Bursa Gemlik Film Festivali'nde usta oyunculara sinemaya emek ödülleri takdim edildi.
Nesin peki? Vay ana, bu ne güzel kız böyle.
Eşref Kolçak anısına düzenlenen Gemlik Film Festivali sona erdi. Festivalin son gününde ödül töreni vardı. Sunuculuğunu Meltem Cumbul'un üstlendiği törende Tamer Yiğit, Perihan Savaş, Şemsi İnkaya ve Güven Kıraç'a sinemaya emek ödülleri verildi.
Bundan sonra üstüne koya koya inşallah devam edeceğiz. Öyle bir niyetimiz var. Hedefimiz Türkiye'de adı geçen, bilinen, anılan bütün film festivallerini geçmek.
Eşref Kolçak Onur Ödülü ise Erkan Can'ın oldu.
Aldığım en önemli ödül e, ve e, Eşref abimize, Eşref abimize layık olmaya çalışacağım. Çok teşekkür ediyorum.
Festival kapsamındaki kısa film yarışmasında dereceye girenler de aynı törende ödüllerini aldı. Yarışmanın birincisi Yüzler adlı kısa filmin yönetmeni Zeynep Demirhan'dı. Demirhan'ın ödülünü jüri başkanı Halil Ergün verdi.
Gemlik Film Festivali Kısa Film Yarışması birincilik ödülü Yüzler Zeynep Demirhan.
İkinciliğe Larva filmiyle Volkan Güney, üçüncülüğe de Gün Işığı filmiyle Baturay Tunçat layık görüldü.